Dünkü hava aslında basın toplantısı, kaptanların ve hocaların da açıklamaları çok ılımlıydı. Herkesin beklentisi bu yönde Haldun Domaç.
Demet, olması gereken olduğu için mutlu oluyoruz, biliyor musun? Çok enteresan bir şey.
Evet.
Yani olması gereken olduğu için mutlu oluyoruz. Yani bu futbol ikliminin böyle olması lazım. İki tarafın teknik direktörü birbirleriyle yakın diyalog halinde, işte hoca eski öğrenci ilişkisi birbirlerine sarılıp, yani biz bunun zaten olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet.
Ama bu oldu diye mutluluktan havalara uçuyoruz. Bu gerçek, işin doğası ve gerçeği. Dün bir final izledik işte. Yani böyle bir şey olur mu ya?
İnanılmaz.
Biz neyi ya nasıl anlatacağız biz bunu? Yani nasıl biz bu futbol iklimine yaklaşacağız? Atalanta, yani taraftar, Bayer Leverkusen taraftar çıkmıyor. 20 bin kişi Atalanta'yı alkışlamak için. İki taraf birbirlerine alkışlıyor.
Hı hı.
Hocalar birbirine sarılıyor. Ya ve final bitmiş ve üstelik de şöyle bir şey, yani gerçekten Bayer, yani biraz seni farklı bir iklime götürdüm ama yani Bayer Leverkusen bu sezon hiç yenilmeyen bir takım, hem de 3-0 maç kaybediyor ve maç sonrasındaki görüntülere bakar mısınız?
Hı hı. Evet.
Yani hani biz ne zaman buraya geleceğiz gerçekten çok merak ediyorum ama şunu söyleyeyim, bir umudumuz var.
Aynen.
En azından bu maçın en başından itibaren stadın seçimi, taraftarların yerleşimi, iki takımın teknik direktörü ve kaptanlarının yaptığı basın toplantısındaki sözleri, yani gerçekten bizi en azından ya evet böyle bir iklim de var, böyle bir futbol ikliminin içerisinde de bulunabiliyoruz cümlesiyle tanıştırdı, öyle söyleyebilirim.
Hı hı.
Gerçekten böyle başlamak istedim. Yani özlem duyduğumuz bir durumla karşı karşıyayız.
Peki başlayalım o halde, şöyle Beşiktaş üzerinden gidelim.
Başlayalım.
Sezonu 5. tamamlama ihtimali var. Tabii biraz da taraftardan özür dilemek gibi bir maç gözüyle de bakılıyor bu karşılaşmaya iki takım içinde. Şampiyonluktan uzak kaldılar çünkü puan olarak bir hayli. Peki Beşiktaş'ın kadrosunu kıyasladığınızda böyle Trabzonspor'la sizin açınızdan kim daha ağır basıyor?
Şimdi iki takımın kadrosuna baktığımızda aslında şöyle söyleyelim, Beşiktaş'ın kadrosu hiç de yabana atılacak bir kadro değil.
Tabii.
Yani bunu özellikle söylemem lazım. Hani genelde şöyle söyleniyor, Beşiktaş'ın kadrosu bu sene çok zayıftı, onun için de ligde bu kadar uzak kaldı ilk ikiden cümlesi. O değil. Tabii Beşiktaş'taki yönetimsel meseleler, işte oyuncuların bir türlü istenen hoca bütünlüğünü sağlayamaması, işte sürekli değişen hocalar vesaire. Yani pek çok şeyi bugün bunları konuşmak çok doğru belki olmayabilir ama kıyaslama açısından söylediğimde, baktığımda Beşiktaş'ın kadrosu öyle hani hafife alınacak bir kadro değil.
Hı hı.
Dönüyorum Trabzonspor'a. Trabzonspor'un başında da Abdullah Avcı'nın geldiği her dönemde Kadrodan yüksek verim alma, ki hoca da bu cümleyi sık sık kullanıyor.
Evet.
Kadrodan yüksek verim alma çok önemli. Bakın biraz önce söylediğim cümleyi Demet bununla birleştireyim. Kadrodan yüksek verim alamayan bir Beşiktaş vardı ki son haftaları biraz dışarıda tutalım. Kadrodan yüksek verim alan bir Trabzonspor var. İkisini karşılaştırdığınız zaman bu sefer denge oluşuyor işte.
Hı hı.
Onu anlatmaya çalıştım.
Evet. Yani kadrolarda aslında değer olarak Beşiktaş'ı ön plana çıkarabiliriz ama Trabzonspor'un tabii bir artısı da sezonun büyük bir bölümünü Abdullah Avcı ile götürmüş olması ve oyun anlamında bir oturmuşluk var.
O manada doğru.
Beşiktaş'ta o kadar çok teknik direktör değişikliği yaşandı ki ve sakatlıklar da uzun sürdü. O yüzden hala sezon bitti, oyun tam anlamıyla oturmadı.
Söylediğin cümlenin tam karşılığını şöyle söyleyelim, bir başka örnekten anlatalım.
Hı hı.
Yani bir yerde yemek yiyorsunuz ve o yemek yediğiniz yerde bir hafta gidiyorsunuz. Her hafta başka bir aşçı yemek yapıyor.
Evet.
Yani siz o zaman ya hay Allah yani tam bu da damak tadımı bulmuştum, şimdi değişti diyebilirsiniz. Üstelik oyuncular da her teknik direktöre göre kendilerini revize etmek, ona uyum sağlamak gibi sıkıntılar yaşayabilirler. Dolayısıyla bu Beşiktaş'ta yaşanan süreçti.
Hı hı.
Trabzonspor süreci biraz daha farklı. Son haftalarda Trabzonspor'un oyununun da oturmaya başladığını çok net bir şekilde gözlemlemeye başladık. Yani ben şöyle bakıyorum futbola. Siz bir futbol takımının neler yaptığını, yani tabii ki %100 diyemezsiniz ama belli noktalarda neler yaptığını söyleyebilirseniz demek ki o takım bir şeyleri ezberi haline getirmiş demektir.
Hı hı.
Mesela neyi konuşuyoruz Demet? Diyoruz ki Trabzonspor sağ kanat hücumlarını etkili yapar. Arkadan Meunier bindirir. Visca ile iyi bir ikili oluştururlar ve santrafor bölgesine yapılan ortalarda da Onuachu gibi önemli bir santraforu var. Yani mesela böyle bir şey oldu. Böyle bir senaryoyu sahneleyebiliyor Trabzonspor. Bundan da verim alıyor. Belki sol tarafta da Trezeguet sağlıklı olabilseydi bunları yine konuşabilirdik.
Hı hı. Evet.
Ama eksikleri yok mu? Var. Yani mesela Mendy'nin stoper oynaması ne Mendy için ne Abdullah Avcı için çok da istenen bir durum ama şartlar buraya getiriyor.
Evet.
Böyle söyleyebilirim. Şimdi bu cümleyi şuraya doğru döndürdüğümde Beşiktaş'ta aynı karşılığını koyamıyorum. Yani Semih Kılıçsoy sola çıkma oynayacak.
Hı hı.
Muleka acaba bu hafta daha mı iyi oynayacak? Rashica sağ oynarsa ya da Ghezzal mı olur?
Hı hı.
Yani bu soru işaretleri içerisinde geçen bir Beşiktaş süreci oluştuğu için biz bu cümleleri net bir şekilde kuramıyoruz. Yani geriden oyunu kurar, gelir işte Orta alanda top tevziini sağ kanada sol kanada yapar, Semih'in koşu yollarına top atar gibi cümleler çok fazla kuramadık.
Hı hı. Evet.
Burada kurabildiğimiz cümlelerden bir tanesi şu: duran toplarda işte Omar Colley'in çok etkili bir pozisyon alma becerisinin olması diyebiliriz.
Hı hı.
Bu muhtemelen Trabzonspor'u zorlayacak durum. Az önce söylediğim durumda Beşiktaş'ı çok net zorlayacak bir durum gibi görünüyor. Yani böyle bir durum var. Ama şunu da söyleyeyim Demet, tabii ki büyük maçlar, bunlar büyük maçlar. Yani Trabzonspor'un da Beşiktaş'ın da Fenerbahçe Galatasaray'dan bu kadar puan uzakta kalması ligde onların genel büyüklüklerine etki edecek bir durum değil.
Tabii. Hı hı.
Onun için de büyük maçları büyük oyuncular oynuyor genelde, bireysel beceriler ki bu manada baktığımda şunu da söyleyebilirim.
Evet.
Beşiktaş'ın daha fazla bireysel beceriye ihtiyacı olduğu gerçeğini de vurgulamam gerekiyor.
Hı hı.
Yani takım oyunundan çok bireysel beceriye. Çünkü karşısındaki takım yani Trabzonspor daha fazla takım oyununu oynamaya çalışan bir kompakt duruş sergileyen bir takım. Böyle bir giriş yapayım. Bilmiyorum, arada senin soruların varsa onları da
Ya muhtemellere bakalım diyecektim ben de tam.
bakalım.
Kadro üzerinden de ilerleyelim biraz.
Bakalım.
Siz de bahsettiniz. Beşiktaş sezon içerisinde evet yüksek değerli oyuncuları var. Abubakar Cenk gibi ama çok performans da alamadığı isimler de çoğunlukta. Trabzonspor'da da Trezeguet var bizim 11'imizde mesela, oynama ihtimali yüksek ama tabii olmazsa Fontas'ı görürüz. Şöyle Beşiktaş'la başlayalım. Mert kalede bekleniyor. Masuaku, Colley, Necip Svensson defansta. El Musrati, Gedson Fernandes orta sahada, önlerinde Muçi, solda Semih, sağda Rashica, ileri uçta Muleka. Trabzonspor'da kalede Uğurcan, Eren, Denswil, Mendy ve Münye defans attı. Umut Berat ikilisi ki sezon içerisinde çok fazla bu ikiliyi yan yana gördük. Önlerinde Bardi, solda oynama ihtimali yüksek olan isim Trezeguet, sağ açıkta Visca, ileri uçta da Onuachu var. Haldun Domaç, sizin de bu yönde miydi 11'iniz?
Şimdi aynen istersen Trabzonspor'dan son o geldiği için ekrana başlayalım Demet.
Tabii.
Trezeguet konusunda sen de söyledin, benim de kuşkularım var. Yani bir süredir oynamayan bir oyuncuyu böylesine zorlu bir finale ilk 11 yazar mı hoca? Çünkü daha yeni sakatlıktan kurtulduğunu söylemişti basın toplantısında.
Evet.
Orada benim de bir kuşkum var, endişem var. Daha doğrusu hani oynatır mı oynatmaz mı?
Fontas da ama son haftalarda iyiydi zaten. Ona da güvenebilir.
İyi oynuyor. Aynen iyi oynuyor ama tabii Trezeguet'in bireysel beceri olarak Fontas'ın önünde olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Burada Trabzonspor'u belki mutlu edecek önemli noktalardan bir tanesi de Bardi'nin performansının son haftalarda yükseliyor olması.
Evet.
Yani ben Bardi'nin hani acaba hani Trabzonspor nasıl büyük bir hata yaptı dediğim oyuncu olduğunu söyleyeyim. Çok net itiraf edeyim ama son haftalarda Gelecek sezon şampiyon olacak takımın da ilk 11'inin bir parçası mıdır? Yine tartışırım. Ama bu sezonun bu bölümünde takım bütünlüğü içerisinde iyi işler yapmaya başladığını net bir şekilde söyleyebilirim. Ancak şöyle vurgulayayım Trabzonspor konusunu. Yine de takım savunmasında hatalar yapan bir Trabzonspor olduğunu da vurgulamam gerekiyor.
Hı hı.
Hatta o hatalar olmasa belki de Mendy'yi orta sahada oynatıp takım savunmasını, yani iyi bir stoper olsa anladığımız kadarıyla başka bir şey konuşacağız.
Evet.
Ama Beşiktaş'a döneyim. Beşiktaş'ta Serdar Hoca'nın şöyle bir şansı oldu. Mutlaka dikkatli izleyicilerimiz takip etmiştir.
Hı hı.
Salih Uçan Hatayspor maçının ikinci yarısında oyuna girdi. Gedson Fernandes 46'da oyuna girdi.
Evet.
Muçi 65'te oyuna girdi. Necip hiç oynamadı. Yani burada şunu söylemeye çalışıyorum. Bir rotasyon yaparak bazı oyuncuları dinlendirip bu maça özel olarak bekletti hoca.
Evet.
Salih oynar mı oynamaz mı bilmiyorum ama sonuç itibariyle şu var. En azından 3-4 oyuncuyu daha fresh bir şekilde kullanma şansı oluştu Beşiktaş'ta.
Hı hı. Doğru.
Aynı şeyi söyleyeyim Demet. Yine savunmada hani Necip'in bütün iyi niyeti, Omar Colley'in özellikle skora katkı sağlaması ama savunma yerleşiminde Svensson'un son haftalardaki derlenip toparlanmasına rağmen Onuachu bu ikiliyi ciddi manada zorlayacaktır.
Hı hı. Evet.
Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Yani keyifli, güzel, hikayesi olan bir maç bekliyorum ben Demet.
Ben de öyle. Peki size de çok teşekkür ederim eşlik ettiğiniz için. İyi sabahlar. Güzel bir futbol akşamı olsun hepimiz için.
İnşallah. Teşekkürler. Görüşmek üzere.